Arkadaşlar hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza tarifi paylaşmak istedim. Tarif değil de aslında ben pizza yapıyorum. Sizlerle de bu anın videosunu paylaşmak istedim. İnternetten tarifime baktım. Kuru maya kullanıyordu. Zaten yaş mayam da yok. Bakalım nasıl olacak. Bir buçuk yemek kaşığı diyor da zaten çok az kaldı geriye. Neyse koymayayım hepsini. Bir de kabarık kabarık olmasın. Biraz daha koyayım ya. Çok olsun hamuru. Gerçi iki kişiyiz ama şöyle sütle bunu kabartacağız. Biraz da şeker. Bu kadar yeter. Biraz da şeker koyacağım. Evet, bunu böyle koydum. Bu on dakika dinlenecekmiş. Bu arada ben de diğer malzemeleri hazırlayayım. Yoğurdum var, sütüm, yağ koyacağız. Aldı. Şöyle. Süt sıcak mı? Evet. Sütü ısıtmıştım. Bu böyle dinlensin. Ben de birazdan geliyorum. Evet, yaklaşık on dakika geçti. Market alışverişi yapmıştık. Onlar geldi. Şöyle biraz kabarmış. Su bardağından biraz az yağ diyordu. Şöyle yağımı ekliyorum. Sonra yoğurdum var. Ona da bir çay bardağı diyordu. Bu benim bir su bardağından biraz az bu bardağım. Normal su bardağım yok evde arkadaşlar. Şöyle önce sıvıları koydum. Yumurtanın birinin tamamını koyacağım. Diğerinin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. Şekerini koydum. Biraz daha süt ilave edeyim. Sıcak su diyor. Sıcak suyum hazır bekliyor. Ama ben bunu biraz yoğurayım. Bakalım kıvamına göre su eklerim. Çünkü mayayı da sıcak suyla yapın diyordu. Ben sütle yaptım. Çok bir hamurum olsun istemiyorum. Bir tepsi olsun yeter.
Sonra sanırım bir tepsiden çok olacak. Buraya koyayım. Önce sıvı olanları karıştırdım. Şimdi unu koyacağım. Ama unu neyle koyacağım? Sıvı olan malzemelerimi ekledim. Un ekleyeceğim şimdi. İki su bardağı un diyordu ama ben göz kararı yapacağım. Şöyleyken tuzunu ekleyeyim biraz.
Şöyle açayım. Düşe düşe mercimek düştü.
Aslında böyle hamur işi pek yapmıyorum. Yani yapmak istemiyorum. İlk defa yapıyorum hatta. Ama e, bugün benim doğum günüm arkadaşlar. O yüzden böyle değişik bir şey yapmak istedim. Eşim sağ olsun pasta almış gelmiş. E, o yüzden e, ben de böyle bir pizza gibi bir şey yapayım dedim. Biraz da çorbamız var. Böyle aperatif değişik bir şeyler olsun istedik. Zaten evde olduğumuz için çok acıkmıyoruz. E, o yüzden böyle bir şeyler yapıp yiyelim istedim. Bir de kısır yapacaktım aslında da. Şu an biraz yorgunum. Yapamayabilirim. Pizza ile idare edelim. Bu hamur nasıl oldu acaba? İç malzemesini hazırladım. Böyle bir kaşık salça koyacağım. Küçük küçük pizza yapmaktan vazgeçtim. Böyle büyük bir pizza yapacağım. Kalanları da küçük küçük yaparım belki. Böyle bir domates salçamı koyayım. Bunu yağla açalım.
Hiç internetten bakmadım. Kafama göre böyle yapıyorum. Bunun içine biraz baharat koyacağım. Bir tane de domates
Rendeleyeyim.
Kaşar rendeledim en üzeri için. Şimdi yapalım bakalım. Hamur matım olmadığı için hamuru buna koyacağım. Bunu da açacağım. Aman Allah'ım, elimi kesmişim. Evet, mutfak gazisi oldum. Sanırım domatesi rendelerken elimi de rendeledim. Olsun, sıkıntı yok. Hamuru göstereyim böyle. Güzel bir hamur olmuş. Minik detaylar hayat kurtarır. İş görüyor. Yani evdeki imkanlarımızla, eldeki imkanlar doğrultusunda açmış olduğum pizza hamuruma salçamı sürüyorum.
Şimdi üç tane mi dört tane mi? Üç.
Aferin bana. Şöyle kenarlara.
Evet arkadaşlar, salça sosunu koydum.
Bunun içine yumurta akı kırdım. Kaymasınlar diye şöyle.
Evet, gayet güzel gözüküyor. Kaşarımı da koyacağım. Elimi yıkayayım. Çok dökmüyorum ben de. Şöyle. Pizzadan kalan mantarlarım vardı. Bunları da fırında mantar yapacağım. Onu da yapalım. Önce biraz tuz döküyorum. Sonrasında tereyağlarını koyacağım. Bu şekilde fırına veriyorum. Sonrasında yirmi dakika kadar pişecekler. Üzerine kaşar peyniri koyacağım. Pizza ile beraber yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, pizzam pişti. Bu taraf yumurtalı, diğer taraf sade olarak gayet lezzetli gözüküyor. İlk denemeye göre bence gayet başarılı. Şimdi ben akşam yemeği için masayı hazırlıyorum. Ela Gelin hesabımı Instagram'da takip ederseniz birazdan masamı orada paylaşacağım. Bu akşam benim doğum günüm. Tabii siz bu videoyu izlerken muhtemelen bitmiş olacak ama ben eşimle birlikte karantinadayım. Dışarı çıkamıyoruz. Şimdilik evdeyiz. Ben de güzel bir masa hazırlamayı düşünüyorum. O yüzden pizza yaptım. Mantarımız var, pastamız var. Şimdiden bize afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorumlarda belirtin. Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Şöyle kapatma köşemden veda edeyim size. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.